Merhaba, bu eğitim filmimizde katı model komutlarının ilkini, temelini inceleyeceğiz. Extrude komutu. Ekranda gördüğünüz gibi Sketch bölümünden bir tane profil çizdik. Şimdi bunu pull butonuyla 3 boyuta aktarıyoruz. Geldim, araç çubuğundan pull dedim ve kapalı alan oluşturduğu için hemen unsur ağacına surface olarak atar. İlk katılama komutum yok, yani extrude komutum yok. Sadece yapmam gereken yüzeyden tutup yukarı doğru çekmek. Yüzeyden tutup çekiyorum. Bakın hemen katılamaya başladı. Ne kadar yükseklik verdiğimi ekrandan görebiliyorum. İstersen bu değeri şu an verebilirim veya daha sonradan ölçülendirme yapabilirim. Şu an vermek istiyorsam klavyeden spacebar tuşuna basarım. Ölçüyü sabitlerim ve 20 dedim ve enter dediğimde bakın 20 milim yükseklik vermiş olduk katımıza. Düzenlemesi yapmak istiyorum. Yani 20 değerini 15'e düşürmek istiyorum. Unsur ağacına hiç bağlı kalmadan parça üzerinden yapıyorum. Nasıl? Gene pull butonu aktifken üst yüzey, çıkan menüden Ruler Dimension ve alt yüzey diyorum. Bakın 20 milim. İki yüzey arasındaki mesafem çıktı. 15 dedim. Enter dediğimde bakın hemen parçayı 5 milim kısaltmış oldu. Aynı şekilde yüzey, ölçü, diğer yüzey diyorum. Bu arada buna tıkladıktan sonra bakın kısa menü atar buraya. Kısa yol menüsü. Aynısı şurada da vardır. O menü giderse şaşırmayın. Options bölümünde Ruler Dimension derim. Diğer yüzey dedim. İki yüzey arasındaki mesafem 43'müş. Ben diyorum ki işte bunun 40 olmasını istiyorum. Enter dedim, bakın değişti. Yüzey, ölçü, diğer yüzey diyorum, 35 yapacağım. Değişti. Bu şekilde klavye yardımıyla ölçülendirme yapabildiğim gibi tut çekiştir mantığıyla manuel olarak da ölçülendirme yapabilirim. Örneğin şu yüzey diyorum. Tutup çekiyorum bakın. Mevcuta ekleme veya çıkartma yapabilirim. Ctrl Z dedim, geri geldim. Tuttum, yüzeyden çektim. Var olanın üzerine örneğin işte 25 milim dediğimde 25 milim eklemiş oldu. Parçamızı uzatmış oldu. Bakın her yönden bunu yapabilmem mümkün. Sadece tutup çekiyorum, o kadar. Ölçü istiyorsam da yüzey, ölçü, diğer yüzey derim. 65 değerini 55'e düşürüp ölçülendirme yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi hiç iki boyuta geçiş yapmadan parça üzerinden düzenlemeleri yapıyorum ölçülerimi.